Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ders kitabınızın 250. sayfasındaki değerlendirme sorularını çözüyorum. 9. sorudan devam ediyoruz. Yandaki ABCD yamuğunda CBA açısının ölçüsü ile BCD açısının ölçüsü birbirine eşit ve 90 dereceymiş. BAD açısının ölçüsü 2x artı 20, ADC açısının ölçüsü ise 4x artı 10'muş. Buna göre arkadaşlar x kaç derecedir diye bize soruyor. Şimdi yamukta arkadaşlar bakın karşılıklı açılarının toplamı nedir? Şurası dik olduğuna göre toplamı 180 derecedir. Yani 4x artı 10 ile şu karşı karşıya olanlar 2x artı 20'nin toplamı 180'dir arkadaşlar. Buradan da 4x, 2x daha, 6x, 10, 20 daha, 30, 180'miş. 30'u 180'in yanına attığımızda 6x'in 150 olduğunu görüyoruz. Peki buradan da x'i bulabilmek için her tarafı 6'ya böldüğümüzde x yalnız kalıyor. Ne olur arkadaşlar? 2 kere 6, 12, 30'da ise 5 kere olur. Yani x 25 çıkar. Bana x'i soruyordu. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Gelelim 10. soruya. Yandaki ABCD eşkenar dörtgeninde AB kenarının uzunluğuyla BE kenarının uzunluğu birbirine eşit. EBA açısı 44 derece. DCB x nedir diyor. Kaç derecedir diyor. Arkadaşlar şimdi bu bir eşkenar dörtgen ve şurada gördüğünüz gibi üçgen EAB üçgeni ikizkenar üçgen. Yani ben şuraya y dersem şuraya da y demem gerekiyor. Çünkü bu kenarlar eşit, açıları da eşit olması gerekiyor. Şimdi buradan arkadaşlar üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. 2y artı 44 nedir? 180'dir. 2y buradan 44'ü 180'in yanına gönderdiğimizde 6, 44 çıkartıyoruz. Ondan 4 çıktı. 6, 7'den 4 çıktı arkadaşlar. 136 oldu. Şimdi 2y 136 ise 1y'yi bulmak için her tarafı 2'ye böldüğümde y 6 kere 2 12, 16'da da 8 kere oluyor. 68 çıkıyor. Yani şurası 68'miş arkadaşlar. Bakın şöyle çapraz açıların ölçüleri eşittir. Yani x eşittir y'ye. Y 68 ise x de 68'dir deriz. Cevap D şıkkıdır. Gelelim 11. sorumuza. Yandaki ABCD eşkenar dörtgeninde DB ile AC köşegen, Ve DB diktir AC'ye. AC 48 santimetre ve alan ABCD 1440 santimetre kare olduğuna göre DB kaç santimetredir diyor. Arkadaşlar bu bir eşkenar dörtgense eşkenar dörtgenin alanı köşegenleri çarpımının yarısıdır. Yani AC çarpı DB bölü 2'dir arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirini dik keser. Buradan bakın iki tane şöyle üçgen oluşur. Alan bu üçgenlerin alanlarından ortaya çıkıyor bu formül. Peki AC arkadaşlar bana vermiş 48'miş. DB'yi bilmiyorum. Bana sorduğu şey DB uzunluğu zaten. Bölü 2. Neymiş? Alanı da biliyoruz. 1440'mış arkadaşlar. Şimdi buradan sadeleştirme yapalım. Şöyle 24 olur. O zaman şöyle aşağıya yazıyorum. 24 DB. Şöyle kaydırıyorum. Evet, eşittir 1440 ise her tarafı 24'e böldüğümde DB yalnız kalır buradan. Ne çıkar arkadaşlar? 6 kere 4 24, 12 144. Evet, 60 çıkar. Yani DB 60 santimetredir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. Gelelim 12. sorumuza. Yandaki şekilde verilenlere göre A, B, C, D, E, F, G bölgesinin alanı kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar bakın burada bir dikdörtgen görüyorum. Burada yamuk görüyorum. Burada paralel kenar, burada da dik üçgen görüyorum. Şimdi dikdörtgenden başlayalım. Dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenardan 4 kere 8 32'dir. Peki yamuğun alanı nedir? Yamuğun alanı da arkadaşlar bakın bu bir dik yamuk olduğu için şöyledir. Şuraya yazalım. Yamuğun alanı. Arkadaşlar BC kenarıyla HD kenarının toplamının yarısı çarpı yüksekliktir. Yani hemen şöyle yazdığımda BC 10, HD 8 bölü 2 çarpı yüksekliği de 5'tir arkadaşlar. Tamam mı? Uzun kenar toplamı kısa kenar bölü 2 çarpı 5. Peki bu da nedir? 18 bölü 2 çarpı 5'ten 9 çarpı 5 45'tir arkadaşlar. Yamuğun alanı da 45 santimetre kareymiş. Gelelim paralel kenara. Bakın paralel kenarda arkadaşlar yüksekliğini bulalım. Bakın şöyle yükseklik çizdiğimde şurada bir dikdörtgen oluştuğunu görüyor musunuz? 5 oluyor yüksekliği. O zaman şuraya yazalım. Paralel kenarın alanı diyelim.
Paralel kenarın alanı, o da yükseklik çarpı taban uzunluğu. Yani 5 çarpı 3 nedir arkadaşlar? 15'tir. Yani paralel kenarımızın alanı da 15 santimetre kareymiş. Gelelim üçgenin alanına. Üçgen bir dik üçgen olduğu için dik kenarları çarpımının yarısıdır. O da nedir? 6. Peki şimdi bu alanları topladığımda dikdörtgenin alanı 32. Yamuğun alanı 45. Paralel kenarın alanı 15. Üçgenin alanı da 6. 45, 15 daha 50, 60, 32 daha 92, 6 daha 98 arkadaşlar. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi 13. sorumuza. Sorumuz şöyle. Bir dikdörtgenin kısa kenarının uzun kenarına oranı 2/5 ve çevresi 42 santimetre olduğuna göre bu dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar bakın, kısa kenarının uzun kenarına oranı 2/5'miş. Bu ne demektir? Kısa kenar 2'nin katı, uzun kenar da 5'in katıdır demek. Tamam mı? Oran bu şekilde yazılıyor. O zaman kısa kenar 2'nin katı, uzun kenar da 5'in katıdır diyoruz. Peki şöyle gösterelim isterseniz dikdörtgenimizi. Bu bizim dikdörtgenimiz olsun. Kısa kenarı 2K, uzun kenarı da 5K. Arkadaşlar çevresi de 42'ymiş. Çevre neydi dikdörtgenin çevresi? 2 tane kısa kenarı, 2 tane de uzun kenarı olduğu için 2 çarpı kısa artı uzun kenar diyoruz. Buradan da 2 çarpı kısa kenarına 2K dedim. Uzun kenarına da 5K dedim. Yani buradan 2 çarpı 7K oldu değil mi? Neye eşitmiş arkadaşlar? 42 santime eşitmiş. Buradan sadeleştirmelerimi yapayım. 7'ye böleyim. Kaç olur arkadaşlar? 6 kere 7 42, 6 oluyor. 2 ile de sadeleştir. 3 kalır. Yani K dediğim şey 3'müş. Evet. Bana alanını soruyor. Alanı da arkadaşlar K'ye 3 verdiğimde 2 ile 3'ün çarpımı 6. Yani kısa kenarı 6'ymış. Uzun kenarı da 5 ile 3'ün çarpımı 15, 15'miş. Alan nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Yani 6 çarpı 15'tir. Bu da nedir? 6 kere 5 30'dan 90 çıkar arkadaşlar. 90 santimetre kare çıkar. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Gelelim 14. sorumuza. Alanı 72 santimetre kare olan dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar elimizde bir dikdörtgen var. Bunun kısa kenarı A olsun, uzun kenarı da B olsun.
Alanı nedir o zaman? Alan A çarpı B'dir. Neymiş yani bu? 72'ymiş. Yani iki tane tam sayının çarpımı 72'ymiş arkadaşlar ama çevresini soruyor bana. Çevre neydi arkadaşlar? Çevrede 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenardı. Peki şimdi bakalım. Mesela bakın kısa kenar 1 olsa, uzun kenar 72 olsa çevre ne olur? Çevre şöyle gösterelim. Çevrede 2 çarpı 1 artı 72'den 2 çarpı 73 o da 6 146 olur. Peki arkadaşlar ne oldu? Gayet büyük oldu. Şıklar bayağı bir küçük. Demek ki sayıları birbirinden uzak seçtiğimde çevresi büyük oluyor. O zaman sayıları birbirine yakın seçtiğimde ise çevresi daha küçük olacak. Ne diyeyim? Sayıları şöyle diyeyim. Sayıları birbirine yakın seçersem çevre küçülür diyelim. Çevre küçülür, tamam mı? Bu önemlidir. Eğer çevrenin bana en büyük değerini sorsaydı, en büyük kaç olabilir deseydi, o zaman sayıları birbirine uzak alırdım çarpanları. Ama bana çevrenin en az olmasını istiyorsa sayıları birbirine yakın seçeceğim. Peki 72 arkadaşlar 8 ile 9 gayet yakın değil mi? 8 ile 9'un çarpımı 72 oluyor. Peki buradan çevreye baktığımda 2 çarpı 8 artı 9 yani 2 çarpı 17 oluyor. Doğru mu? O da 2 kere 7 14, elde var 1, 2, 34 çıkıyor. 146 nerede? 34 nerede? Gördünüz mü arkadaşlar? O yüzden cevap B şıkkıdır diyoruz. Gelelim 15. sorumuza. Yandaki O merkezli çemberde BOA açısının ölçüsü 130 olduğuna göre BCA açısı kaç derecedir diyor. Bakın BCA yayının ölçüsü arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi aslında bunu doğru okuyalım. BOA açısı, bakın açısı 130'muş. Şöyle üçgen gösteriyor. Ama bana BCA yayının ölçüsünü soruyor. Şu yayın ölçüsünü soruyor. Arkadaşlar bakın biz buna merkez açı diyoruz. Şimdi bu merkez açımızın ölçüsü 130 sa şuranın ölçüsü de 130'dur. Tamam mı? Şöyle göstereyim. Şu yayın ölçüsü de 130'dur. O zaman şu açı arkadaşlar tamamı 360'a tamamlıyor ya. 360'tan 130 çıkartırsam 3 230 olur. Yani şu açı 230 olur ve bunun gördüğü yayın ölçüsü de 230 olur. Bakın şu yayın ölçüsü de 230'dur arkadaşlar. Demek ki cevap A şıkkıdır diyoruz 15. soru için. Gelelim 16. sorumuza. Yandaki O merkezli çemberde AOB açısının ölçüsü 80 derece ve AO uzunluğu 6 cm olduğuna göre AB yayının ölçüsü, uzunluğu, ölçü değil pardon, uzunluğu kaç santimetredir? Bunları okumak da önemli. Arkadaşlar bu uzunluğu bana gösterir. Eğer şöyle M koysaydı başına bu yayının ölçüsünü sorar. Bana neyi soruyor? AB yayının uzunluğunu soruyor. Arkadaşlar AB yayının uzunluğunu bulabilmek için bakın AB yayının şöyle yayının uzunluğu şöyle bulunur. Şimdi çevre ile alakalıdır. Uzunluk işin içine giriyor ya, çevre ile alakalı oluyor arkadaşlar. Peki bizim çemberin çevresi nedir? 2 pi r'dir. Ama bana şu küçük bir diliminkini soruyor. Bunun uzunluğunu soruyor. Bu işin içine 80 derecelik bir yay girdi. O zaman ben bunu 80 bölü, çünkü 360'da 80'idir değil mi bu parça? Kesir gibi de düşünebilirsin. Yani 4 parçalık bir şeyin birini tarasaydı 4'te 1 derdik. Bu tamamı 360, 360'ın 80'ini aldığımız için 360'da 80 diye alıyoruz. Tamam mı? Bu şekilde alınır arkadaşlar. 2 pi r çarpı 80 bölü 360. Şimdi R nedir? R arkadaşlar bakın bu yarıçaptır. O'dan A'ya geliyor. R dediğimiz şey 6 santimetredir. Tamam, burası da önemli. Hadi şimdi yapalım o zaman. 2 çarpı pi neymiş bana söylemiş. Pi'yi 3 aldıymış. R'de 6, 80 bölü 360. Sadeleştirmelerimi yapayım şöyle. 2 kere 3 de 6. 6 kere 6 şurası 36 oluyor. 36 ile de 36 sadeleşir 1. Ne kaldı gördünüz mü? 8 kaldı. Demek ki AB yayının uzunluğu 8 santimetredir deriz. Cevap C şıkkıdır. Tamam. Bazı formüller var. Bunları ezberleyin arkadaşlar. Şimdi ama mantığı da uzunluk diyorsa çevreden gidilir. Çevrede 2 pi r'dir. Tamam mı? Böyle mantığınızı kullanarak da formülü kendiniz çıkartabilirsiniz. Ve kesir gibi 360'ın 80'ini almıştır. 360'da 80'le çarparsın. Bu şekilde de düşünürsün.
Yandaki çember zaten arkadaşlar matematik öyle hani bu formüller uzaydan gelmiyor. İnsanlar mantığını kullanarak bir şekilde buluyorlar arkadaşlar. O yüzden mutlaka her formülün sizin de kafanıza yatacak, ezberlemenize gerek kalmadan anlayabileceğiniz, mantığınızı yürütebileceğiniz formülleri kendiniz bulabilirsiniz. Yandaki çemberde AB yayının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar bana şu yayın ölçüsünü soruyor. Bu hangi açıyı görüyor? 60'ı görüyor. O zaman bu yayın ölçüsü de 60'tır deriz. Cevap A şıkkıdır. Tamam, bu kadar basitti. Dikkatli olun. Bu merkez açısı O merkezdir. Merkez açısı 60 ise onun gördüğü yayın açısı da arkadaşlar 60'tır diyoruz. Cevap A şıkkıdır. Gelelim 252. sayfaya, 18. soru. Bir çemberde merkez açının gördüğü yayın uzunluğu 20 cm, çemberin yarıçapı 5 cm ise merkez açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. P'yi 3 alınız. Şimdi arkadaşlar bir çember var elimizde. Bu çemberin merkez açısı, şurası merkez ise şöyle bir açı alalım biz buradan. Gördüğü yayın uzunluğu, bakın bu yay şu merkez açısı olsun alfa, A ve B, bu yay da AB. Yayın uzunluğu yani AB yayının uzunluğunu şu şekilde gösteriyorum. Neymiş? 20'ymiş arkadaşlar. Peki çemberin yarıçapı da 5'miş. Yarıçap şurasıdır değil mi? OB ya da OA. Buralar 5'miş. Yarıçapı da 5 santimetre ise merkez açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Yani bize alfayı soruyor arkadaşlar. Bakın bu tarz soruları böyle yaparsanız rahat edersiniz. Ne verdi ve ne istiyor? Peki biz yay uzunluğunu nasıl bulacağımızı biliyoruz değil mi? Uzunluk şu. Nasıl buluyorduk? Uzunluk dediği için arkadaşlar çevreden gidiyoruz. 2 pi r. Yalnız bize bir açınınkini istediği için açıyı da ekliyoruz. Bu açı 360'da alfa, doğru mu? Evet, formülümü yazdım. Şimdi verilenleri yerine yazalım. AB yayının uzunluğunu biliyorum. Vermiş 20. 2 çarpı pi'yi de vermiş 3 olarak. R'yi de vermiş 5 olarak. Bana alfayı soruyor. 360 diyelim. Sadeleştirme yapalım. Mesela 2 ile 5'in çarpımı 10 oluyor. Şu 0 gider. 3'ü de böldüm 1, 3'e böldüm 12 oluyor. Yani şöyle oluyor. 20 eşittir alfa bölü 12 oluyor. Paydasında 1 var. Çapraz çarpımdan alfa 20 çarpı 12. Yani arkadaşlar 240 oluyor. Yani 240 derecedir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 18.
Soru. Gelelim 19'a. Yandaki şekilde ABCD kare ve B merkezli daire dilimi verilmiştir. DC 4 cm olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Pi'yi de 3 alınız diyor. Boyalı dediği maviyle gösterdiği yer. Şimdi burada ne görüyoruz arkadaşlar? Şöyle diyelim. Taralı alan. Orada ben bir kare görüyorum. Doğru mu? Karenin alanından neyi çıkartmalıyım? Bakın şuradaki 4'te 1 daireyi görüyor musunuz? Şöyle karenin açıları 90 derece olduğu için değil mi? Bu çeyrek daire. Çeyrek dairenin alanını çıkartırsam bana taralı alan kalır. Doğru mu arkadaşlar? Peki o zaman bakalım. Karenin alanı nedir? Karenin bir kenarı 4 santimetreymiş. Bütün kenarları da 4 santimetredir. Alanı nedir? 4'ün karesidir. Eksi çeyrek dairenin alanı. Normalde dairenin alanı pi r karedir. Pi r kare bölü çeyrek olduğu için 4'te 1'dir. Doğru mu? Şimdi hadi yerine de yazalım. 4'ün karesi 16 eksi 3 çarpı pi 3. R nedir arkadaşlar? Bakın bu bir, değil mi? Çeyrek daire. Bunu şöyle tamamladığımı düşünün. O zaman yarıçapı şu 4 olmuyor mu? Değil mi? O zaman R kare dediğim şey de 4'ün karesi bölü 4. Buradan da 16 eksi 3 çarpı 16 bölü 4 değil mi? 4'ün karesi 16 ya, sadeleşti. Burası da 16 eksi 12 oldu. 3 kere 4 12. 16'dan 12 çıkarsa 4 kalır arkadaşlar. Demek ki taralı alan 4 santimetre kareymiş diyoruz. Cevap D şıkkıdır 19. soruda. Gelelim 20'ye. Yandaki şekilde O merkezli dairenin çapının uzunluğu 1/5 oranında kısaltıldığında dairenin alanındaki değişim ne olur? Burayı dikkatlice dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Biraz sorumuzu büyütelim. Evet. Şimdi diyor ki normalde ilk başta bulalım. İlk durumu bulalım. İlk durum diyelim. İlk durum dairenin alanı. Dairenin alanı nedir? Pi r karedir. Peki pi'yi 3 alalım. Söylememiş ama biz alalım. Çünkü ne kadar azaltıldığını bulacağım. R'si nedir? 5'tir. 5'in karesinden 3 çarpı 25. Bu da nedir arkadaşlar? 75'tir. Bu ilk durum. Son durumda ne olmuş? Son durumda arkadaşlar çapının uzunluğu 1/5 oranında kısaltılmış. Dairenin çapının. Çapı nedir o zaman?
Değil mi? 5, 5 daha 10'dur. Peki çapı 10. Çapının 1 bölü 5 oranında kısalması ne demek? Kısalması yarı çapının da aslında 1 bölü 5 oranında kısalması demek ama hadi bakalım. Çapının 1 bölü 5'i şu demektir. Doğru mu? Kısalması dediği için de 10'dan çaptan çıkartıyorum. Şu nedir? 2. Yani arkadaşlar şöyle devam edeyim. 10'dan 2 çıkarsa 8 olur. Doğru mu? Peki 8 olursa çapı bu. Çap. O zaman yarı çap ne olur? 4 olur. Değil mi? Çap 8 ise yarı çap da 4'tür. Demek ki şöyle de düşünebilirsin. Çapının 1 bölü 5 oranında kısalması demek, yarı çapının da 1 bölü 5 oranında kısalması demek. Yarı çapın 1 bölü 1 çap 5 olduğundan 1 bölü 5 oranında kısalması, yani bir parça kısalması demek, o da 4 demektir diye de düşünebilirsin arkadaşlar. Bu da ikinci yol. Peki o zaman son durumda dairenin alanı ne? Yine pi r kareden pi'yi 3 aldım kendim. R'si 4, 4'ün karesi 16 çarpı 3'ten 48 oldu son durumda. Peki arkadaşlar ne kadar kısaldı? Değişim ne oldu? 75'ten 48'e düştü, azaldı. Doğru mu alan? O zaman şu artarları ben bir eleyeyim, azalması lazım. Peki 75'ten 48'i çıkardığımda ne olur arkadaşlar? Burası 27 olur. Bu ne demektir biliyor musunuz? 75'te 27 azaldı. Doğru mu? 75'te 27 azaldı demek. Arada 27 fark var. Alanı başta 75'ti. Son durumda 48 oldu. 27 azaldı. Bana yüzdesini soruyor. Bakın. O zaman yüzde kaç azalmıştır derim. Orantı kurarım. Buradan da çapraz çarpımdan 75 çarpı x 27 çarpı 100 olur. Peki sadeleştirmelerimizi yapalım. 25'e bölelim 3, 3x. 25'e bölelim 4. 27 çarpı 4 olur. Hala sadeleşir. 3'e böl x, 3'e böl 9, 9 çarpı 4 olur. Tamam mı? O da nedir arkadaşlar? X. Hemen şöyle yazıyorum. 9 kere 4 36'dır. Yani yüzdesini buldum ya ben. %36 azalır derim. Tamam mı? Bu şekilde çözülüyor arkadaşlar bu tarz sorularda. Gelelim 21. soruya. Çevre uzunluğu 60 cm olan çemberde 45 derecelik merkez açının gördüğü yayın uzunluğu kaç santimetredir? Hemen bakın bir çember çiziyorum.
Şuraya da merkez açısı diyor. 45 dereceymiş. Tamam. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Bana diyor ki çevresi 60 santimetre. Çevresi 60'mış. Yani çevre 2 pi r. Doğru mu? Bu 60'mış. 45 derecelik merkez açının gördüğü yayın uzunluğunu soruyor. Yani bana AB yayının uzunluğunu soruyor. Neydi arkadaşlar yay uzunluğu formülümüz? O da 2 pi r çarpı alfa bölü 360. Açımız ne? 45 bölü 360 deriz. Şimdi burada ne gördünüz? 2 pi r'nin ben 60 olduğunu biliyorum. 60 çarpı 45 bölü 360. Hadi sadeleştirelim. 6'ya bölelim 6. Burası da 45 bölü 6 olur. Arkadaşlar 3'e bölelim 15, 3'e bölelim 2. 15'in yarısı da 7,5 demektir. Demek ki bu yayın uzunluğu 7,5 santimetredir deriz. Bu şekilde çözeriz. Gelelim 22. sorumuza. Yanda verilen örüntüde eklenen her bir yarım dairenin çapı bir önceki adımda eklenen yarım dairenin çapının yarısı kadardır. AB uzunluğu 32 cm olduğuna göre 4. adımdaki en küçük yarım dairenin alanı kaç santimetre karedir? Ve pi'yi de 3,14 olarak alınız demiş. Arkadaşlar bakın diyor ki her bir yarım dairenin çapı bir önceki adımda eklenen yarım dairenin çapının yarısıymış. Yani bakın birinci adımda 32'ymiş, bu çap demektir. Şurası 32. Yeni eklenen bunun yarısı yani 16. Peki şurası 16. Yeni eklenen bunun yarısı yani 8 olacak. Tamam mı çapı? Arkadaşlar çapı 8, pardon ama bu üçüncü adım. Dördüncü adımında da o zaman ne olacak? Dördüncü adımda çap 4 olacak. Doğru mu? Bir tane daha eklediğinizi düşünün şuraya. Küçük bir tane. O da 4 olacaktır. Dördüncü adımdaki oluşan yarım dairemizin çapı 4'tür. Yarı çapı nedir? Yarı çapı da 2'dir o zaman. Peki bana diyor ki en küçük yarım dairenin alanı. Normalde şöyle diyelim. Dairenin alanı pi karedir ama elimde yarım daire var. O zaman şöyle diyelim. Yarım dairenin alanı pi kare bölü 2'dir. Peki arkadaşlar pi'yi 3 tam %14 al diyor. R'yi de 2 olarak bulduk. 2'nin karesi, paydada da 2 var. Bu da nedir? 3,14 çarpı 2'nin karesi 4 bölü 2'den 2. 2 kere 4 8, 2, 6 tam %28 olur. Cevap C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, videom burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.